İstanbul'un Anadolu'ya açılan kapısı olarak bilinen Anadolu Otoyolu geçişindeki Bolu Dağı Tüneli'nden yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında uygulanan tam kapanma süreci öncesinde 2 günde 100 binden fazla araç geçiş yaptı. Otoyolun Bolu Dağı Tüneli kesiminde tam kapanma öncesi yaşanan trafik yoğunluğu dün akşam saat 17'den sonra azaldı. İçişleri Bakanlığı'nın yayımladığı genelgeyle 17 Mayıs Pazartesi saat 5'e kadar uygulanacak sokağa çıkma kısıtlaması öncesinde İstanbul'da yaşayan vatandaşların memleketlerine gitmek için yola çıkması otoyolda yoğunluğa neden oldu. Kısıtlama sürecini ve Ramazan bayramını memleketlerinde geçirmek isteyen sürücülerin yola çıkmasıyla otoyoldan geçen araç sayısı da belli oldu. Karayolları Bolu Dağı Tüneli Bakım ve İşletme Şefliği'nden alınan bilgiye göre Bolu Dağı Tüneli'nden tam kapanma süreci öncesinde 28 Nisan'da 40 bin, 29 Nisan'da ise 60 binin üzerinde araç geçiş yaptı.